Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi gününün on numara çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat yirmiden sonra anında on numara çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka alt tarafta kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere on numara ile alakalı tüm sonuçları aktarmaya çalışalım. Ekranda şanslı yirmi iki adet numaramızı görüyorsunuz. Bu numaralar altı, on üç, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, altmış, altmış dokuz, yetmiş sekiz. Bunlar bizim yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi günkü on numara oyunda şanslı numaralarımız. Bu numaralardan altı, yedi, sekiz, dokuz, on birsiniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde bile on numara oyunda ikramiye kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Tabi burada on numaranın kolon bedelinin biz beş lira olduğunu ve sadece Milli Piyango bayilerine oynayabildiğini söyleyelim. Yani burada aslında kendiniz bildiğiniz sayılar neticesinde ikramiye kazanacaksınız. Tabi büyük ikramiye kazanma ihtimalinizin en yüksek olduğu oyundur. Görüyorsunuz hemen hemen tüm sayı gruplarına sayımız çıkmış. E, dengeli bir dağılım olmuş diyebiliriz ama yirmi ile otuz arasından ekranda görebileceğiniz üzere tam altı tane numara belirlenmiş. En yüksek oran burada. E, diğer sayılardan da yine belli orantıda çıkmış. E, bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto var. Çılgın Sayısal Loto ile de karşınızda olacağız. E, on numarada birden seksene kadar on tane numara işaretleyeceksiniz. Bu on numarayı makineye de oynatabiliyorsunuz. E, dediğimiz gibi on numara büyük ikramiye kazandırma ihtimali olarak en yüksek oyundur. Bu videomuzda yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört Pazartesi'nin on numara çekiliş sonucuna baktık. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.